Allah sana kalıcı olanı göstermek için geçici olanı alır. Ve bu bir ceza değil, derin bir merhamettir. Çünkü ne kadar çok şeye sahip olursan o kadar çok korkarsın. Kayıp korkusu seni esir eder. Ama her şeyi Allah'tan bilip her şeyi O'na emanet edersen korkun azalır, huzurun artar. Bu yüzden kaybettiğini düşündüğün her şey için şunu hatırla. Ben onu hiç sahiplenmemeliydim. Sadece emanet aldım ve şimdi emaneti iade ettim. Kalbinin bağlarını Allah'la kurarsan hiçbir kayıp seni yıkmaz. Çünkü ne verilirse şükredersin, ne alınırsa sabredersin. Ve bu hal gerçek teslimiyettir. Gerçek huzur da buradan doğar. Bugün geriye dönüp baktığında belki keşkelerle dolusun. Ama unutma, o kayıplar seni sen yapan şeylerdi. Bugün olduğun kişi yaşadığın eksikliklerin, boşlukların ve yıkımların ardından şekillendi. O yüzden acıya düşmanlık etme. Onu bir öğretmen gibi gör. Çünkü kaybettiklerin sana kalanı öğretti. Ve asıl kalan hiçbir zaman kaybolmaz. Allah sessiz mesajlarıyla konuşur. Sustuklarıyla da konuşur. İnsan konuşan bir varlıktır. Anlamı çoğu zaman kelimelerde ararız. Söylenen sözlerde, yapılan açıklamalarda, kurulan cümlelerde. Ama Allah öyle konuşmaz. Onun sesi kulakla değil, kalple duyulur. Ve en çok da sessizliğinde gizlidir. Allah bazen hiçbir şey söylemez. Açık bir işaret göndermez. Bir rüya göstermez. İçinden gelen bir sese bile izin vermez. Ve sen o sessizliğin ortasında çaresiz kalırsın. Sustuğunda insanlar uzaklaşır zannedersin. Aramazlar, sormazlar, konuşmazlar. Suskunluk bazen bir kopuş gibi gelir. Ama Allah'ın suskunluğu bir kopuş değil, bir yakınlıktır. Çünkü o bazı anlarda seninle kelimelerle değil, yaşattıklarıyla konuşur. Olanla değil, olmayanla anlatır. Gördüklerinle değil, göremediğinle fısıldar. Ve sen bu dili öğrenmedikçe Allah'ın mesajlarını kaçırırsın.
İnsan her şeyin açık olmasını ister. Belirsizlik yorar, netlik arar. Ama Allah'ın düzeni bizim konfor alanımıza göre işlemez. Çünkü asıl öğrenmen gereken cevabın net olması değil, sessizliğin anlamını çözebilmektir. Bir duanın ardından hiçbir şey olmuyorsa bu hayır demek değildir. Bazen henüz değil demektir. Bazen de daha büyük bir şey geliyor, bekle anlamına gelir. Ama insan hemen bir cevap almak ister ve alamadığında içine düşer, korkar, şüpheye kapılır. İşte Allah tam da o an seni eğitir, güvenmeyi öğretir, görmeden inanmaya davet eder. Bu sessizlik aslında senin içindeki sesi açığa çıkarır. Çünkü dışarıdan gelen her ses kesildiğinde sadece kalbindeki ses kalır ve o kalpte ne varsa ortaya dökülür. Ama bazen dış dünyayla bağını keser ki sen içindeki dağınıklığı fark et. Çünkü en çok da sessizlikte kim olduğunu görürsün. Korkma, Allah sessiz kaldığında seni terk etmez. Aksine seni konuşmadan yönlendirir. Hayatındaki olaylarla, insanlar arasındaki mesafelerle, kapanan yollarla hepsi sessiz bir konuşmadır. Bir mesaj, bir işarettir. Ama sen yalnızca gürültülü mucizeler ararsan güçlü mesajları göremezsin. Allah göze sokarak değil, kalbe fısıldayarak öğretir. Bazen bir cevap gelmez. Çünkü zaten cevabı biliyorsundur. Ama kabul etmek zordur. Duan reddedilmiş gibi gelir. Ama aslında duan çoktan başka bir biçimde cevaplanmıştır. Sen bir kapı beklerken Allah duvar örmüştür. Çünkü o kapı seni çıkmaza götürecektir. Ama sen bunu anlamazsın. Çünkü bakışın dar, kalbin meşguldür. Sessizlik bu yüzden önemlidir. Sessizlik kalbi sadeleştirir. Kalbin sadeleştiği yerde hakikat görünür. İnsanoğlu kendini hep konuşarak ifade eder ama Allah bazen susarak seni yeniden şekillendirir. Çünkü o bilir ki bazı şeyler sessizlikte büyür.
Sabır sessizlikte kök salar. Tevekkül cevap gelmediğinde güçlenir ve iman sessizlikte sınanır. Konuşulmayan her an aslında seni başka bir derinliğe çağırır. Düşünmeye, fark etmeye, iç yolculuğa. Ve sen bu çağrıyı duyduğunda Allah'ın aslında hiç susmadığını fark edersin. Suskunluk çoğu zaman eğitimin en yoğun olduğu dönemdir. Sınav anında öğretmenin konuşmadığını unutma. Sessizlik yokluk değildir, sınavdır. Büyümenin, olgunlaşmanın, teslimiyetin kapısıdır. Bu yüzden Allah konuşmadığında sen dua etmeyi bırakma. Cevap alamadığında kalbini kapatma. Çünkü o sessizlikte görünmeyen bir ilgi var. Görmediğin bir yönlendirme var. Allah sustuğunda senin dinlemeni ister. Hareketsiz kaldığında senin yönünü değiştirmeni bekler. Konuşmadığında senin içini temizlemeni. Suskunluk konuşmadan da bir mesaj vermektir. Ve bu mesaj sana doğrudan değil ama derinden işler. Dıştan görünmez ama içte devrim yaratır. Şimdi dön ve hayatına bak. Hangi alanlarda sessizlik var? Nerelerde cevap alamıyorsun? İşte oralarda Allah sana fısıldıyor. Beni duy diyor. Dışarıda aradığın cevap zaten kalbinde var diyor. O yüzden sustuklarında bile konuşuyor. Sadece senin öğrenmen gereken şey şu. Allah her zaman bir şey söylüyor. Ama sen ne zaman gerçekten dinlemeye başlıyorsun? Beklemek görülmediğin anlamına gelmez. Zaman zaman öyle anlar gelir ki acaba gerçekten görülüyor muyum diye sorarsın kendine. Duyuluyor muyum? Fark ediliyor muyum? Dualarım ulaşıyor mu? Yoksa sadece boşluğa mı konuşuyorum? Kendi çabanı, sessiz gözyaşlarını, kimsenin bilmediği mücadelelerini hatırlarsın ve ardından derin bir sessizlikle karşılaşırsın. Ne bir işaret, ne bir teselli, ne de bir cevap gelir. İşte tam o anda insanın en zayıf yönü açığa çıkar. Kendini görünmez hissetmek ama unutma, Allah seni bir an bile gözden kaçırmaz.
Sen bazen kendini unutsan da o seni unutmaz. Gecenin bir yarısında ettiğin duaları, sessizce vazgeçtiğin hayalleri, kimseyle paylaşamadığın yükleri bilir. O seni gözetir ama senin alışık olduğun dille değil, görmen için değil, olman için çalışır. O yüzden beklemek terk edilmek değildir. Bekletilmek unutulmak değildir. Bazen beklemek hazırlanmak demektir. Allah bazı şeyleri hemen vermez. Çünkü senin gelişmeni ister. Dualarının kabul olması değil, senin o duaya layık hale gelmen hedeflenir. Beklediğin şey senin için güzel olabilir. Ama ya sen onun için hazır değilsen? Ya o güzellik seni yavaş yavaş yıpratacaksa? İşte o zaman Allah seni korumak için bekletir. Zannedersin ki unutuldun ama aslında hazırlanıyorsun. Sabır sadece zamana karşı direniş değil, ilahi plana güvenmektir. O plan ki senin aklının alamayacağı detaylarla örülüdür. Hayatın farklı alanlarında bazı şeylerin gecikmesi senin yetersizliğinden değil, Allah'ın mükemmel zamanlamasındandır. Çünkü O bilir ne zaman, ne kadar ve nasıl olması gerektiğini, senin neye ne kadar sabredeceğini, nerede kırılacağını, nerede güçleneceğini en iyi O bilir. İnsan bazen şu yanılgıya düşer. Madem çok dua ettim, madem kalpten istedim, neden olmuyor? Cevap basit ama derindir. Çünkü Allah senin dua ettiğin şey değil, o duayla nasıl bir insan olduğuna bakar. Beklerken nasıl davrandın? Şikayet mi ettin? Teslimiyet mi gösterdin? Umutsuzluğa mı kapıldın yoksa tevekkülle sarıldın mı? İşte bu süreç seni anlatır. Çünkü sonuç değil, süreç seni olgunlaştırır. Allah'a yakın olanların hayatı kolaylaşmaz. Onların kalbi dayanıklı hale gelir ve bekleyen bir kalp eğer sabrı öğrenirse dualarına sadece bir cevap değil, bir kimlik kazanır. Allah seni sadece duanı kabul ederek değil, seni o sürede terbiye ederek sever, büyütür, derinleştirir. İşte bu yüzden bekliyorsun. Beklemek dışarıdan bir gecikme gibi görünse de içeride büyük bir inşaattır. Ve şunu bil, beklemek seni değersiz yapmaz.